Merhabalar YouTube. Nasılsınız? Hep böyle boş çekiyorum. Bir de dolu çekeyim. Yani bir şey içeyim, dolu çekeyim derken. Herkese iyi günler. Kolaylık versin. Herkese şimdiden. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu video aslında demin direkt çekseydim var ya, bayağı iyi olacaktı da. İşte ya kusura bakmayın, bu videoyu ben arka kamerayla çekiyorum telefonun. Ee, üç aşağı beş yukarı iki kere denedim ama bilmiyorum nasıl oldu. Şuradan ben bir çok <laughs> duygusal bir konuşma yapacağım şimdi. Şuradan müziği vereyim ince ince. Ee, işin esprisi bir yana, YouTube'un da kötü yanı bu yani. Ne bileyim. Herkesin e, arkadaşı müziktir de benim gibi insanların tek arkadaşı gerçekten müziktir. Ee, her türlüsünü severim. Bilmesem de, İngilizce olmasa da kulağım hoş tıkırdasın yeter. Aslında bir video çekecektik. Fakat olmadı. Ee, bunu da e, haftaya atarım veya ondan sonraki hafta atarım, belli olmaz. Ee, dediğim gibi uyuyamadım. Normalde bu videoyu yarın çekecektim. Ben e, yarın fizik tedaviye gideceğim. Şimdi nasıl oldu, ne yaptı, ben size bu hafta neler oldu onu anlatayım. Ee, yani bu arada çalan müzikte saçlarını yol getir. <laughs> Ee, söyleyeyim. Belki açan dinleyen olur. Herkes bilir gerçi de. İşte kuzey güneyden kalmadır. Bana hatırası. Ee, tabi biliriz de şöyle söyleyeceğim. Şöyle e, o işte çekemediğimiz videonun aslında montajı ol, yani kamera arkası gibi bir şey olacak. O da tabii iki üç dakika bir şey olacağı için, hadi dört beş dakika. Ondan dolayısıyla ne bileyim canım sıkkın. Sıkkın da değil aslında. Ya bu şey, hani nasıl diyeyim, bunu bir kendini acındırma veya o tarz bir şey olarak görmeyin. Böyle bir şey olarak gören varsa zaten ee, izlemesin. Yani ben burada kesinlikle bir saygısızlık, bir yüklenme değil. Yani yüz yirmi beş abonesi olan adamım ben. Hani Ne bileyim, yarın bir gün bir şey olur. Belki yeğenler meğenler izlerse buradan e, hepsine selamlar. Ya herkes her şey gidiyor. Sözü çar yazı kalır dediği gibi sadece şey kalıyor. Resimdir, yazıdır. Canım sıkkın değil. Dediğim gibi gerçek aslında bu. Düşünüyorum şöyle. Ee, gerçekten hani hayatın benden gerçekten aldıkları. Ee, yani bakıyorum şöyle. Gerçekten fazla. Yani hiçbir zaman elimde olmayacak şeyler var benim. Hiç, ne olursa olsun. Yani bilmiyorum ki. Yani herkes bunu e, yaparsın, edersin falan. Hani kimse anlamaz seni. Getir içeyim hadi. Yani hani böyle dertlenince içiyorlar falan. Ne içsem geçecek ki? Yani şöyle düşünüyorum, Allah'a şükür verdiği şeyler çok fazla. Şükürler olsun. Ama işte hiçbir zaman yürürken mesela ben yolda yürürken kulaklığım takılıysa hızlı yürürüm. Neden? Çünkü biliyor musunuz? O zaman yürümeyi yürürken çıkan ayağımın sesini duymadığım için. O müzik bittiği an yavaşlarım. Neden? Ayağımdan çok ses çıkıyor diye. Anlatabiliyor muyum? Yani o onu yapıyormuş, bu bunu yapıyormuş. Yapamayacaksın. Benim ayağımda hallux vallus var mesela. Benim gaydi git yani vücudum bozulacak. Belki bir iki seneye bu da kalmayacak. Bilmiyorum ki. Yani bunları düşünmüyor olmak bunların e, olmamasını şey yapmıyor. Olmayacağı anlamına gelmiyor. Bilmiyorum ne diyeceğimi de bilmiyorum. Aslında bakmayın böyle konuşuyorum da. Demek istediğimi de anlatamıyorum. Yani asla elde edemeyeceğim şeyleri bana hiçbir şekilde veremezsiniz. Yani hiç kimse veremez.
Anlatabiliyor muyum? Her şeyi de buradan söylemek de istemiyorum ama ya söylemiyorum da zaten. Yoksa sen nereden bileceksin ki? Yani anlatsam ne değişecek? Hiçbir şey. Herkes diyecek ki ya niye öyle dedin? Şöyle böyle geçeceksin o işleri. Bu arada bir şey rica ediyorum. Tüm YouTube izleyenlerden. İlla hepinizin izlediği insanlar var. Ben henüz araştırmadım. Kolaydır. Bir numarası da yoktur aslında. Bundan sonra kendi adıma konuşayım. Elim illaki yaparım bir şekilde. Engellilere bir şeyler yani anlatmak, ne bileyim onlardan arkadaş edinmek vesaire diyorum. Çekip çekip videoyu yüklüyorum. E, işitme engelliler ne olacak? Bunlar e, bizim kardeşimiz değil mi? Arkadaşımız değil mi? Yani bundan sonra e, şey e, altyazı olacak videolarımda. Bunu da izleyen, duyan herkesten rica ediyorum. İlla ki izlediğiniz insanlar da bunu duyacaktır. Böyle bakalım, dediğim gibi video ekleyeceğim o kamera arkasını. Böyle işte geçip gidiyor günler yani, yat kalk yat kalk bildiğiniz gibi sınavın sınava girdik çıktık. Onun e, haricinde bornozum yine orada bak. Bu bornoz kolay kolay değişmeyecek. Şey gibi düşünün. E, totem gibi. Ne bileyim ilk başta da vardı. Bundan sonra da elimden geldiğince bornozuma sahip çıkacağım. <laughs> Ee, böyle biraz daha böyle konuşmuş olayım. Kendinize iyi bakın. Ee, herkes Allah'a emanet olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.
Kamera nerede? Neyse.
Kamera arkasını çeken bir olaydı şurada.
Merhabalar YouTube. Ee, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda annemle röportaj yapacağım. <laughs>
Anne merhaba falan desene.
Anamın hiç umurunda değil. <laughs>
Ya şu an düzgün girer misin Ramazan?
Anne.
Ramazan.
Merhabalar YouTube. <laughs>
Kapat. Kapat kapat. Olmadı.